Mersin'de PKK'lı teröristlerin polis evine düzenlediği saldırıda Zozan Tolan kod adlı terörist Dilşah Ercan öldürüldü. PKK terör örgütü Ercan'ın saldırıda ölmediğini iddia etti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise PKK bildirisine sahip çıktı.
Önce şunu ifade edeyim. Gerçekten animasyonu ilk izlediğimde gülümseyerek izledim ve ya
Kılıçdaroğlu partisinin mağdur gazeteci olarak raporlarında yer verdiği teröristin saldırıyı yapmadığını iddia ederek teröristin DNA raporunu istedi.
yayına koyduğundan emin misin? Evet dedim. O zaman biz <laughs> bunu alalım.
Vatan Partisi Genel Sayman Vekili Şehmus Yıldırım Gençer'den terör sözcülüğü yapan Kılıçdaroğlu'na tepki geldi.
Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını nereden tutsak elde kalıyor.
Dünyasına ve maruz uğrayan bütün halklara umut
1. Devlet kurumlarında değil PKK'ya güveniyor.
Azerbaycan zaferi Amerikan emperyalizmini bir
2. PKK açıklamasını baz aldığında bile gazeteci diye savunduğu Dilşah Ercan'ın PKK tarafından görevi başında olduğu söyleniyor.
tarafından altında kuşattığı Karabağ'dan yer Tabii ki saldırının bir cephesi Karabağ'dır.
Kılıçdaroğlu ve PKK aynı cephedeler.
Fakat o zafer Sayın Genel Başkan Doğu Perinçek'in
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da terör örgütü PKK'nın iddialarını referans alan Kılıçdaroğlu'na sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Saldırıyı PKK'nın yaptığının belli olduğunu vurgulayan Soylu, teröristleri aklaman ortaya çıkınca PKK açıklamasına sığınacak zavallısın dedi.
Program olacaktır.
Soylu teröristin kimliğini belirleyen kanıtları da sıraladı. 1. Teröristi taşıyan taksici teşhisini yaptı. 2. Yıllarca terör örgütüne birlikte olduğu örgüt mensubu sözde ölümsüzler taburunda sabotajcı eğitimi alıp Türkiye'de eylem yapmak üzere görevlendirildiğini belirtip hemen teşhisini yaptı. 3. Hoşuna gitmeyecek ama parmak izleriyle yapılan çalışmada bir tanesinde eşleşme çıktı. 4. Kurtarıcının PKK'nın açıklamasındaki teröristlerle ilgili tüm detaylara da çalışılıyor. 5. PKK'nın açıklamasını referans alıp kabul ettiği teröristlerle ilgili henüz sonucu çıkmamış raporların üzerinden terör örgütünü ve utanılacak parti raporunu korumaya alıyorsun. Yani terör örgütünün tespiti imkansız Suriyeli isim verip Zozan arkadaşımızın bu olayla herhangi bir ilgisi yoktur, görevinin başındadır demesine sığınmaktan bile utanmıyorsun. Altılı masada sıkıştın, PKK'ya sığındın, yazıklar olsun.
Tehlikeli suç gerçekleştiriyorsa.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop da Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla ilgili konuştu. Saldırının PKK tarafından yapıldığı açıktır dedi.
Kesin olan şey Mersin'de emniyet güçlerimize karşı bir saldırı gerçekleştirilmiş olmasıdır. Bu saldırının terör örgütü tarafından, PKK tarafından gerçekleştirildiğine dair de bir açıklama yapıldı. Bu kısmı kesin. Ama bunun dışında kalan tartışmalar işin teferruat kısmı. O bakımdan onunla ilgili bir görüş belirtmeyi gerekli bulmuyorum.